Değerli basın mensupları, saygıdeğer velilerimiz, her yıl artık gelenek haline getirdik sınav yerleştirmeden sonra. E, bu yılda harika başarılar var A B C ortaokulumuzda, sekizinci sınıflarımızda. Öncelikle emeğe geçen öğretmen arkadaşlarımız, idarecilerimiz, koordinatörümüz Emre hocamıza ve e, siz velilerimize, en az bizler kadar sizler de yoruldunuz. Hepinizin e, emeklerine sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Elhamdülillah çok güzel bir sınav sonucu e, yaşadı yine A B C okulları. Geleneksel haline geldi artık başarımız. doksan üçten beri şehrimize hizmet ediyoruz. Bu yıl bizim otuzuncu yılımız. Köken olarak zaten dershane kökenliyiz biz. Okul sürecimiz bizim yaklaşık on dört on beş yıldır okul yapıyoruz ama otuz yıldır sınava hazırlanmada A B C eğitim kurumları çok tecrübeli. Y K S'de bunu yaptık. Y K S'de de sınav sonuçlarımız harika. Yerleştirim şimdi tercihlerini yapıyoruz. Yakın bir zamanda tekrar basın toplantısı yapacağız. Ee, Y K S yerleştirme ile alakalı. yüzde yetmiş altı biliyorum ben e, yerleştirme. E, bunca işte sınav değişimine rağmen, yani biz bu sınav e, eğer sınav sistemine dokunulmasaydı tahmin ediyorum e, yerleştirme oranlarımız yüzde doksan beşi bulurdu. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani biz çok erken konuları bitirdik. Isıt ısıt aynı konuları ver. Sınav soruları soruluyor sekizinci sınıf. Onu da bu kadar daraltılması, yarı konu yüzünden girilmesi bizim en büyük dezavantajımız. Yani bu yılki A B C öğrencilerin en büyük dezavantajı bence buydu. Türkiye birincisi olacak en az dokuz on tane evladımız vardı. Sınavdır diyoruz, kısmettir diyoruz. İşte e, gerçekten doğru yapıp ondan sonra silip kaç defa evlatlarımıza söylediğimiz halde doğruyu işaretlemiş. İşte böyle bir e, eksi olan evlatlarımız da var. Ama ben yani genel sonuç olarak e, kurumum adına çok memnunum. E, ben çok iyi biliyorum. Yani arkadaşların emeklerini çok iyi biliyorum. E, sınav katımız bizim hastanenin yoğun bakımı gibiydi. Yani elini kolunu tutan diye yukarıya çıkamaz. Sizler daha buna şahit oldunuz. Biraz, biraz sonra sizlerin de görüşlerinizi almak istiyorum. Yani güzel. Sonra başlıyor. Bir lise hayatımız var. dört yıl var ve bu dört yılı Çok iyi değerlendiren evlatlarımız hedefe varıyor. Şunu unutmayalım sayın velilerimiz, şu anda Türkiye'nin en iyi yerine giden, mesela Ankara Fen Lisesi'ne gidip de o kadar çok kaybolan, kaybolan evlatlarımız var ki ergenlik dönemi başlıyor. Ortaokul dönemi çok farklı, lise dönemi gerçekten çok daha farklı. E, lise seçimlerimiz isabetli oldu. Zaten işte e, çoğu evlatlarımız e, Fen Lisesi'ne yerleşti. Ama bundan sonraki asıl tehlike sinyalleri dört yıllık süreci çok ciddi manada evlatlarımızı yine kontrol altında tutmamız lazım. E, bir nevi bu küçük sınavdı. Yani dört yıl sonraki sınavın bir nevi şeyiydi, özetiydi bu. E, Türkiye malum yani çok sınavlar ülkesi. Bence yani sistem olarak yine eleştireceğim. E, yani bu kadar çok sınav olmaması lazım bu ülkede. Yani bu çocukları bu kadar yormamamız lazım. Şimdi dokuz ve onda bizim fen lisemize çok farklı şeyler yapıyoruz. Yani okulla çok ciddi manada yatırımlarımız var fen lisesinde. İşte e, ekip halinde e, güzel işler yapıyoruz fen lisesinde de. Yani sınav sonuç yerleştirmelerimiz, derecelerimiz yine harika. İnşallah yine evlatlarımızdan biz şeyiz, kopmadık. Yani bu sadece ortaokuldaki bir şeydi, kısa bir ayrılık diyoruz. Zaten çoğu velilerimiz bizim e, işte İstanbul'u kazanan, İstanbul'daki Fen Lisesi'ni kazanan, Ankara'daki Fen Lisesi'ni kazanan velilerimiz e, A B C Fen Lisesi'ne kayıt yaptırdı. A B C Fen Lisesi'nde devam edecek. E, bir dört yıl daha orada devam edeceğiz. E, sadece A B C şeyde değil, liseyi bitirdikten, üniversiteye yerleştirdikten sonra e, K P S M'miz var. Öğretmen adaylarımızı yerleştiriyoruz orada. İşte e, hukuktur, iktisat, idari bilimler. E, yani bizde anaokulundan başlayan ve meslek alanına yerleştirmeye yönelik bir yatırım var. Çok ciddi bir yatırım var. E şimdi şehir merkezinde var bir yatırımımız. Ben o müjdeyi de şimdi basın mensuplarını görünce o müjdeyi de vermek istiyorum. Bizim kurs merkezimiz e, zirve dershanemiz var. Sinem Bebe'nin üzeri, Çarşı Camii'nin çapraz karşısı. Onun karşısına yedi katlı, e, mevcut binamızın iki buçuk katı kütüphane kafesi olan, yani iki kat e, sadece kütüphanesi olan, e, üç yüz elli metre çok V I P kafesi olan bir eğitim merkezi, konferansa, okul gibi. Yani okulun küçültülmüş şeklini yaptık biz. Bu bizim Ankara modelimiz. Ankara'ya yaptık zaten biz. Kızılay'da yaptığımız bir yatırım var. Fen bilimleri V I P şeklinde. Belki Kızılay'da dört yüz kurum vardır. Markasal değeri ilk beşte. Şehrimizin bu noktada bir eksikliği vardı. Dedim ki bu yatırımı da yapmamız lazım. E, bunca ekonomik krize rağmen dedik kollarımızı sıvadık. E, Kırıkkale evlatları hak ediyor. Çünkü A B C'nin kökeni Bu şehirdir. Hep Türk Metal Sendikası örneğini verdim. Türk Metal Sendikası'nın çıkış yeri Kırıkkale'dedir. Evet, biz Ankara'da yatırımlarımız var. Bu yıl Eryaman'da var yine benzer bir yatırımımız. Eryaman'da çok büyük bir yatırımımız var. Yatırım noktasında durmuyoruz. Yani biz eğitim sektörüne yatırım yapıyoruz. Yani eğitim sektörü e, geleceğimize yatırım, geleceğimizin evlatlarını yetiştiriyoruz. O bizim için bir değerdir, bir meyvedir. Sizin evlatlarınıza dokunmaya devam edeceğiz nasip kısmet olursa.
Değerli basın mensupları, değerli velilerimiz, hepinizin bildiği gibi dört Haziran iki bin yirmi üç Pazar günü Türkiye genelinde kümülatif bir milyon iki yüz elli bine yakın öğrencimiz bu sınavlara girdi. Bu sınavların sonucunda e, bu bir milyon iki yüz elli bin kişiden e, bir milyon otuz bin yüz doksan beş öğrenci sınava girdi. Yani sekizinci sınıftaki öğrenci sayısı kümülatif bir milyon iki yüz elli idi ancak tabii ki girmeyenler de oluyor bu sınava. Yine bu sayıdan, bu öğrencilerden bir milyon on dört bin altı yüz yetmiş beş tanesi üç ve on dokuz Temmuz iki bin üç, iki bin yirmi üç tarihleri arasında tercihte bulundular. Bizim çocuklarımızın da yaptıkları gibi. Bu tercihlerde öğrencilerin yüzde doksan beşi tercihlerine yerleşti Türkiye genelinde. Şimdi sınavla öğrenci alan okullar için Türkiye'de iki yüz dört bin sekiz yüz on iki kontenjan belirlendi. Bu kontenjana ise iki yüz bin üç yüz on öğrenci yerleşti. Yerleştirme oranı Türkiye genelinde yüzde doksan yedi nokta seksen. Yine Türkiye'de fen liselerine kırk bin üç yüz seksen öğrenci yerleşti. Sosyal Bilimler Lisesi'ne ise on bin yedi yüz kırk öğrenci yerleşti. Yerleştirme oranı yüzde yüz. Yani bu okulların tamamına öğrenciler yerleşmiş oldu. Şu anda herhangi bir açık gözükmüyor. Anadolu liselerinde bulunan yetmiş bir, yetmiş bir bin sıfır doksan kontenjana ise yetmiş bin dokuz yüz kırk dört öğrencimiz yerleşti. Yine Anadolu liselerine de yerleşme oranı yüzde doksan dokuz nokta yetmiş dokuz. Anadolu İmam Hatip liselerine ise kırk iki bin sıfır yetmiş altı kontenjan verildi. Bunlardan kırk bin dört yüz otuz öğrenci yerleşti. Ee, Anadolu İmam Hatip liselerine yerleşme oranı ise yüzde doksan altı nokta sıfır dokuz. Mesleki ve Teknik Anadolu liselerine ise kırk bin beş yüz yirmi altı kontenjan verildi. otuz yedi bin sekiz yüz on altı öğrencimiz Türkiye genelinde yerleşti.
Yine yerleşme oranı meslek liselerine ise yüzde doksan üç nokta otuz bir. Depremzede öğrencilerimiz için de bakanlığımız on üç bin yedi yüz doksan beş kontenjan belirledi ve bu tercihe bütün öğrenciler yerleşmiş oldu. Yani tercih yapan depremzede öğrencilerin tamamı da yerleşmiş oldu. Biliyorsunuz şu anda birinci nakil işlemlerimiz yapılıyor. Çoğu velimiz bu işlemleri yaptı. yirmi dört ve yirmi sekiz Temmuz'a kadar devam ediyor. Yarın son gün biliyorsunuz. Sonuçları ise ayın otuz birinde açıklanacak. Yine ikinci nakil işlemlerimiz ise otuz bir Temmuz'da başlayacak. dört Ağustos'ta sona erecek. Onların sonuçları da yedi Ağustos'ta açıklanmış olacak. İkinci nakil işlemleri son biliyorsunuz. sekiz on altı Ağustos'ta ise hiçbir yere yerleşemeyenler için İl ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde Türkiye genelinde komisyonlar kurulacak. Bu öğrencilerimizle yerleşmeleri sağlanmış olacak. Bu yılda okulumuzda seksen altı öğrencimiz vardı biliyorsunuz. altmış dört öğrencimiz sınavla alan e, okullara yerleşti. Başarı oranımız yine yüzde yetmiş altı oranında gerçekleşmiş oldu. Şimdi e, bu öğrencilerimizden tabii özellikle sıfırla bir arasındaki e, yani velilerle de paylaşmış olalım. E, bu öğrencilerimizden Türkiye'nin değişik illerinde ve Türkiye'de ilk elli fen liselerinde bulunan okullara yerleşmiş oldu. Özellikle mesela birinci öğrencimiz Kadıköy İstanbul Atatürk Fen Lisesi'ne yerleşti. İkinci öğrencimiz il dışı istemedi, puanı çok yüksekti. Türkiye genelinde sıfır otuz üç puanı olmasına rağmen o Kırıkkale Fen Lisesi'ni tercih etti. Yine üçüncü öğrencimiz İstanbul Fatih Çapa Fen Lisesi'ne girdi. Yarın da inşallah Sayın Valimiz bu üç öğrencimizi çağırdı. Saat on bir otuzda orada da yine bir valilikte tören olacak. Evet. Dördüncü öğrencimiz Ankara Pursaklar, ha, Serra Zeynep Önal. Evet. Nimet Acun İzmir Buca yine Fen Lisesi. Enes Karabulut yine Türkiye genel sıfır altmış bir olmasına rağmen Kırıkkale Fen Lisesi'ni e, tercih etti. Yine Mustafa Kaan Muştu Konya Meram Fen Lisesi. Yine Elif Su Keskin e, sıfır dokuz olmasına rağmen Kırıkkale Fen Lisesi. Yine Kocaeli'de bir özel okulu e, isteyen velimiz oldu. E, Arda Gökdemir. Buradan velisi. Arda Gökdemir. Bu da e, Türk Eğitim Vakfı'nın İnanç Türkeş Özel Lisesi'ne e, kayıt oldu. E, burslu sanıyorum herhalde. Bu e, ciddi manada bir yüksek e, fiyat olan okul. Yine biliyorsunuz geçen sene TÜBİTAK Fen Lisesi'ne bir öğrenci vermiştik. Bu sene de Aselsan'a, e, Aselsan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne öğrenci verdik. E, bunlar da e, yüzde birlik yüzde birlik e, öğrenciler alıyorlar. Diğer çocuklarımızın da Kırıkkale Fen, Osman Gazi Fen ve sınavda alan okulları kazanmış oldular. Şimdi e, Bu başarıda emeğe geçen özellikle başta yönetim kurulu başkanımız olmak üzere Sayın Harun Güleç'e, çok değerli eşleri kurucumuz Sibel Güleç'e, yine okul müdürümüz Erol Kocaoğlu'na, yine eğitim koordinatörümüz Emre Samur hocama, rehber öğretmenimiz Zeynep Çelebi'ye, çocuklarımızın dersine giren çok kıymetli öğretmen arkadaşlarımız buradalar. Ee, onlara, yine sorularını çözen, etütlerini yapan, gözetmenlik yapan diğer tüm öğretmen arkadaşlarıma ve özellikle siz çok değerli velilerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinizi kutluyorum. Sağ olun. Selam, saygılar.
Sayın basın mensuplarımız, kıymetli velilerimiz, bugün biliyorsunuz ilimiz itibariyle İç Anadolu bölgesinde artık ekinler hasat oluyor. Şu an hasatlar, biçerdöverler ekinleri topluyor. Biz de yıl boyu ektiğimiz, baktığımız öğrencilerin başarı hasadını yapıyoruz. Bugün mutlu günümüzde sizleri davet ettik. Hepiniz de bize teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi onurlandırdınız, gururlandırdınız. Yıl boyu her zaman özellikle kıymetli velilerimize ne zaman ihtiyacımız olsa okulda yaptığımız çalışmaları evdeki destekleriyle beraber götürerek başarının mimarları arasında yer aldınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, özellikle bu yıl e, biliyorsunuz A B C'de L G S çalışmaları yedinci sınıfın ikinci dönemi itibariyle mental hazırlıkla Nisan ayından sonra akademik çalışmalarla beraber başlayıp yıl boyu sekizinci sınıfın sonuna kadar devam etmekte. Biz de yine bu yılki öğrencilerimizle e, geçtiğimiz yılın sonunda bir çalışma başlattık. Mental hazırlıkla ve akademik çalışmalarla hazırlıklarımızı ilerlettik. E, hatta biz ilk dönemin sonu geldiğinde ikinci dönemden konular işlemeye başlamıştık çocuklarımızla beraber. Fakat biliyorsunuz hepimizi üzen, derinden yaralayan ülkemiz bir felaketle karşı karşıya kaldı, bir afetle karşı karşıya kaldı. O afetten sonra e, alınan bazı kararlar neticesinde eğitim modellerini tekrar yenilemek ve revize etmek gerekti. Hedefler değişti, konular değişti. Bu noktada e, on beş tatil sonrasında kararın açıklandığı günün ertesinde yaptığımız toplantılarla ikinci dönemin yol haritasını belirledik. Biliyorduk ki ilk dönem, hatta yedinci sınıfın ikinci döneminden başlayarak işlediğimiz konuları tekrar işlemek, derste devamlılığı sağlamak, öğrencilerimizi okulda tutmak, sınav motivasyonu içerisinde tutmak kolay olmayacaktı. Bunun için bazı kararlar aldık. Özellikle zengin ve geniş kadromuzdaki öğretmenlerimizle dersine girmeyen öğretmenleri tekrar diğer sınıflara ders değişimi yaparak çocuklarımızı bir iki ay süreyle tekrar ilk dönem konularını tekrar ettik. Akabinde bir aylık süreyle etütlerle yaptığımız deneme sınavları analizlerinde etüt programları uygulayarak ve kazanım değerlendirme testleriyle çocuklarımızı eksiksiz bir şekilde sınava yönlendirmeye çalıştık.
Ee, zor bir süreci son güne kadar devam, sizlerin de desteğiyle, öğrencilerimizin devamıyla okulumuzda öğrenci cıvıltısıyla devam ettik. Ee, çalışmalarımızın neticesinde de çıtalarımız yüksek, hedeflerimiz hep yüksek. Yine güzel bir başarı elde ettik. Bu başarımızda başta okul kurucularımız Harun Bey ve Sibel Hanım, ee, Ankara'dan bizi destekleyen yayın ve deneme sınavlarında Ahmet Bey, burada donanım ve imkanlarımızı destekleyen Eren Bey, idarecilerimiz Necati Bey ve Erol Bey, rehber öğretmenimiz Zeynep Hanım, yine branş öğretmenlerimiz Fatma Hanım, Zehra Hanım, e, Nilgün Hanım, Betül Hanım, Ahmet Hocam, Yusuf Hocam, bütün bir kadromuzda ismini sayamadığım, unuttuğum öğretmenlerimiz varsa hepsiyle beraber yoğun bir çalışmayla bu süreci götürdük. Sürecin sonucunda da güzel başarılar elde ettik. Biz şundan eminiz, öğrencilerimiz bundan sonraki süreçte daha ileriye, daha ötelere, daha yükseklere ilerleyecekler. Bu emin oluşumuzun sebebi sadece lafta değil. Bugün e, A B C eğitim kurumlarında ortaokul eğitimine başlayan öğrencimiz A B C Fen Lisesi'nden bu yıl mezun verdi. Ve öğrencimiz şu an Türkiye'de iki yüz yetmişli sıralarda Türkiye derecesi yaptı. Attığımız eğitimde temellerimiz özellikle bir L G S'ye öğrenci hazırlamak değil, öğrenmeyi öğrenmiş, geleceğe hedefleri olan, adım attıklarında sağlam adımlar atan bireyler, nesiller yetiştirmek oldu. Bu noktada da bazen velilerimiz, bazen diğer kurumdan öğretmen arkadaşlarımız, bazen de dışarıda karşılaştığımız komşularımız hep şu soruyu soruyor. Hocam Galatasaray Lisesi'ne, İstanbul Çapa'ya, Ankara Fen'e, Pursaklar'a öğrencileriniz yerleşiyor. Çok büyük mutluluktur herhalde diyor. Evet, çok büyük mutluluk ama onlara verdiğim başka bir cevap daha var. Bu yıl benim en büyük mutluluğum şuydu. Sene başında on beş Eylül'de yaptığımız deneme sınavında İdil isimli bir öğrencimiz var. Öğrencimiz seksen üç puan puan yükseltmiş. Yine onun gibi Mustafa adlı öğrencimiz altmış yedi puan puan yükseltmiş. İsmini şu an sayamayacağım ama çalışmaları elimizde olan, yani ilk yaptığımız deneme sınavıyla ön test ve son test değerlendirmesi, son test L G S bazlı alırsak elli altmış puan bandında üzerine koyduğumuz öğrenciler. Yani kitlesel bir yükselişten bahsediyoruz ki beni en çok mutlu eden, katkı sağladığım öğrencilerdeki başarı. İyi öğrencilerle yaptığımız iyi sonuçlardan ziyade eksikleri olan, tamamlamamız gereken öğrencilerimize dokunmuş olmak, onları ileriye taşımış olmak benim en büyük gururum ve A B C Eğitim Kurumları olarak da en büyük hedefimiz. Bu noktada bütün öğrencilerimize hiçbir ayrım yapmadan eşit şartlarda her birine, eşitlikten kastım aynı şeyler değil, adaletli yaklaşımla, eksiği çok olan öğrencimize daha çok etüt vererek, eksiği az öğrencimize daha çok soru çözdürerek, doğru adımlarla doğru başarıya ilerledik.
Bu süreçte hepinizi tebrik ediyorum. Öğrencilerimizin ilerleyen yıllarda daha büyük başarılarını duyacağımızdan eminim. E, hepsinin yolları, bahtları açık olsun. Tekrar teşrif edip bizi onurlandırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Yolunuz açık olsun.
İsmim Hatice Pehlivan Erol. Şeyda Gül Erol'un velisiyim. Uzun ve zorlu bir süreçti ama gayet sonuç iyi oldu. Dönemin başında öğretmenlerimiz bize bir program vermişti. Bir özel ders veya dershane takviyesi olmadan devam edin lütfen demişti. Biz o programa uyduk. Herhangi bir özel ders veya dershane olayı olmadı. Sonuç gayet iyi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Bir de hangi okulları kazandığını söylersen.
Benim kızım bir Türkçe yanlışla İstanbul Fen Lisesi, Atatürk Fen Lisesi'ni kazandı.
Ya maşallah, tebrik ediyoruz.
Öyle. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maşallah. Fen Lisesi herhalde değil mi?
İstanbul Üsküdar e, Validebağ Fen Lisesi.
E, ne İstanbul'a mı göndereceğiz yoksa erkekler
Biz A B C Fen'de devam etme kararı aldık, evet.
Biz sekizinci sınıfta katıldık A B C ailesine. Ee, öncelikle bütün öğretmenlerimize, rehberlik öğretmenlerimize, koordinatörümüze hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve ait olduğumuz yeri maalesef sekizinci sınıfta öğrendik. İyi ki gelmişiz dedik. Gerçekten e, Veli arkadaşın dediği gibi bu üç sac ayağı çok mükemmel bir şekilde ilerlediğini gördük. Sıkındı, sıkıldığımız yerde hep bütün sorunlarla karşılaşınca çözüm odaklı bir eğitim sürecini karşılaştık. Melisa şu anda Atatürk Anadolu Lisesi'ni kazandı. Keyfimiz yerinde, tabii bir deprem yaşadık. Onun büyük bir psikolojisini yaşadı çocuklar. İster istemez onlar da çok etkilendi. Ama Atatürk Anadolu inşallah haklarında hayırlısı olur. Evlatlarımız ve siz öğretmenler elinizden gelen her şeyi yaptığınız için sonsuz teşekkür ederiz.
Maşallah. Tebrik ediyorum.
Adım Ecringül Aygör. İstanbul Çapafen'i kazandım. Zeynep hocamın, Emre hocamın etkileriyle beraber okulumuzun da çok desteği oldu. Onların sayesinde iyi bir başarı elde ettik.
Merhaba, ben Şeyda Gülerol. İstanbul Atatürk Fen Lisesi'ni kazandım. Bu başarımda emeği geçen öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Bizim için çok fazla fedakarlık yaptılar. Teneffüslerinden olsun, gerek yaşamlarından olsun. Aynı zamanda okulumuzun da desteğiyle bu güzel başarıyı yakaladık.
Başarı yüzde ne kızım?
Ee, sıfır virgül on altı.
Yüzde kaç? Yüzde sıfır nokta on altı. Harikasın. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben Serra Zeynep Önal. Ee, Ankara Pursaklar Fen Lisesi'ne yerleştim. Ee, okulda öğretmenlerimiz özellikle denemelerde e, bize çok destekleri oldu. <laughs> Emeği geçen bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum.
Emeği geçen tüm öğretmen arkadaşlarımıza ekip halinde ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zorlu bir süreçti bu yıl.
Deprem münasebetiyle konularımız yüzde elli azaldı. Buna rağmen bırakmadılar arkadaşlar, yarışı bırakmadılar. Tekrar bir hedef koyduk. Bu hedef doğrultusunda yoğun deneme sınavları, bireysel dersler, birebir dersler, özel dersler, işte e, evlatların söylediği neticeyi elde ettik. yüzde yetmiş altı e, yerleştirme oranı güzel bir yerleştirme oranı. E, artık e, önümüzdeki yıla bakacağız. Önümüz şimdiden başladılar. Biz de çalışma programı, sınav hazırlık programı yedinci sınıfın ikinci döneminden başlıyor. Ee, başladık bir taraftan Ağustos on beş e, az kaldı, iki hafta sonra sekizinci sınıflarımızdan tekrar işte kamp çalışmalarımız başlayacak. E, hedefimiz bir yıl sonra daha üst başarıyı elde etmek. E, tüm ondan sonra velilerimizi, evlatlarımızı, emeğe geçen öğretmenlerimizin hepsini tebrik ediyorum. A B C her zaman e, bir numara. E, elhamdülillah yani başarılarımız devam edecek inşallah. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için sizlerin de.